İstanbul Teknik Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ahmet Ercan, Marmara bölgesinde 2033 yılına kadar ciddi etkiler oluşturacak bir deprem beklenmediğini söyledi. Bursa'da açıklamalarda bulunan Ercan, en olası yıl 2045 dolaylarıdır dedi.
Yani Bursa'da bir yer bulasın ki altında kırık olmasın. Her tarafı kırıklıdır Bursa'nın.
İstanbul Teknik Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ahmet Ercan'dan Bursa'ya deprem uyarısı geldi.
Bursa'da her zaman deprem olabilir. Yani bu depremin büyüklüğü 6.9 7'ye kadar varabilir.
Ercan beklenen Büyük Marmara depremi için olası bir tarih de verdi.
Marmara şu anda gergin değil. Marmara depremini yapabilmesi için gerginliğin 6 milyar gigatona erişmesi gerekiyor. Peki deprem olasılığı ne zaman başlar Marmara'da? 2033'ten 2075 yılına kadar dağılabilir. Ama en olası yıl 2045 dolayıdır.
Ergünkent İnşaat'ın Akpınar Kentsel Dönüşüm Ofisi'nde düzenlediği konferansa katılan Ercan, dönüşüm sürecinin yavaş ilerlediğini savundu.
Halkı ikna etme ve anlatma çabalarını arttırmamız gerekiyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti her bireyini yaşatmak durumunda. Dolayısıyla senin fikrini sormaması gerekiyor devlet. Yani bu yapıyı yıkıp yapalım mı ya da kentsel dönüşümü sokalım mı? Devletin bu konuda daha yaptırımcı olması gerekiyor.